Bir yerde tanışmak benim için çok büyük bir onur. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Kıymetli hemşerilerim, ben çok kıymetli sanatçımıza, bütün Afyonkarahisarlı hemşerilerim adına Cumhuriyet'in kazanıldığı topraklara, zaferin başkentine hoş geldiniz demek istiyorum.
Çok güzel, çok güzel. Eyvallah.
102 yıl önce yanan bu kurtuluş meşalesini taşımaktan bir cumhuriyet kadını olarak, Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri olarak onur ve gurur duyuyorum.
Ne güzel böyle şeyleri duymak, coşkuyla duymak, ne kadar içimiz bir hemşire oluyoruz. Siyasilerden çok alışık değiliz başkanım. Lütfen devam edin lütfen.
Burası Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Türk ordusunun, Türk milletinin yedi düvele meydan okuduğu topraklar. Kurtuluşun ve kuruluşun toprakları. Bu topraklar Cumhuriyet'in kurulduğu topraklar. Cumhuriyet'in kazanıldığı topraklar. Cumhuriyet bizim için çok önemli. Özellikle biz kadınlar için. Bu Cumhuriyet sayesinde okuduk, eğitim aldık, mesleğimizi icra ettik. Bu Cumhuriyet sayesinde Mustafa Kemal Atatürk'ün birçok batılı devletten önce Türk kadınına vermiş olduğu seçme ve seçilme hakkı sayesinde siyaset yaptık, memleketimizi temsil ettik. Ve benim gibi orta halli bir öğretmen çocuğu bu Cumhuriyet sayesinde Mustafa Kemal Atatürk'ün verdiği haklarla memleketini önce 4 dönem üst üste mecliste temsil etti. Sonra sizlerin takdiriyle Afyonkarahisar Belediye Başkanı olarak görevlendirdi. İşte Cumhuriyet böyle bir rejim. İşte Cumhuriyet kayıtsız şartsız egemenliğin millette olduğu rejim. Onun için diyoruz ki hiçbir güç, hiçbir makam egemenliğin kayıtsız ve şartsız millet iradesinden üstün değildir. Hiçbir güç milli iradenin üstünde değildir. Makamlar, mevkiler gelip geçer ama millet iradesi her zaman tecelli eder. Bizler her türlü engellemelere rağmen ki bugün bu konseri diğer meydanda, kent meydanında, Zafer Meydanı'nda esas vermeyi çok istedik ama izin verilmedi. Olsun, Kıraç bizi kırmadı, buradan size seslendi.
Herkes şunu bilsin ki hepimiz, herkes, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bütün vatandaşlarımız bugün haklarını, makamlarını ve mevkilerini Cumhuriyete ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e borçlu. Hiç kimse bunu aklından çıkarmasın. Onun için Zafer Haftası'nı, Cumhuriyeti, geçmişimizi, tarihimizi kutlamamıza hiç kimse engel olamayacak. Her yıl Zafer Haftası'nı da, milli bayramlarımızı da en büyük coşkuyla sizlerle birlikte kutlayacağız. Ben katılımlarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve kıymetli sanatçımıza bir hayranı olarak hepiniz adına çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz. Yolumuz açık olsun, yolumuz aydınlık olsun. Yolumuz her daim Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yolu olsun.
Kıymetli başkanımıza bu anlamlı konuşması için teşekkür ederken sizler adına değerli başkanımız sizler adına bu güzel hediyeleri takdim ediyorlar. Alkışlarınızla efendim. İşte birlik, işte beraberlik.